Odamın bütün dağınıklığında hepinize günaydın. Çatallar iki, ee, çatallar iki ama ne için iki? Pasta için iki. İkinci bölümde kahvaltımız var abiler. Bugün şöyle yeni bir konsepte geçtim. Bütün gün boyunca videoları çekip akşam olunca da bunları birleştirip video olarak kanala atmak bana zor geldiği için bu aralar içerik üretmekte zorlanıyorum. Ben de buna çözüm olarak şöyle bir şey geliştirdim. Gün içinde part part birinci bölüm, ikinci bölüm kısa kısa videolarla günümü video not olarak YouTube'da paylaşacağım. Bu da ikinci bölümümüz. Birinci bölümde sabah sekizde yayın açtık. Bazı bölümler canlı yayın olarak gelir. Bazıları video olarak. Şöyle kısa bir yayın yapalım, günaydınlaşalım dedim ama az kişiyle bazen daha güzel canlı yayın chat'i oluyor. Sabah kahvesini bayağı bir uzattık. Bir buçuk iki saate yakın bir canlı yayın yaptık. Bugünün birinci bölümü oydu. İkinci bölümde de şimdi bir şeyler atıştırıyoruz. Oradan Mustafa ile muhasebeciye çıkacağız. Bugün kısmetse planlarım arasında berbere gitmek de var. Bakalım. Bayağıdır gece uykusu kısmet olmuyordu. Dün gece yayınlar kısa sürdü. Her gece on ikide yayındayız bu arada. O kadar olsun abi. Kendi kanalımızda reklam yapmayalım mı? Aylar sonra ilk defa az da olsa bir gece uykusu. Her ne kadar sabah beş uykusu gece uykusu olmasa da benim için gece uykusu gibi geldi. Çünkü öğlenden erken yatmıyorum aylardır. İlk defa dün gece erken bitirdik yayınları. beşte uyudum. sekize beş kala kalktım. O iki saat elli beş dakikalık uyku bana öyle bir nimet geldi ki şu an. O iki saat on iki saatlik gündüz uykusuna eşdeğer. O yüzden bugün bayağı bir verimli bir gün olacakmış gibime geliyor. O enerjiyi hissediyorum. Gün içinde tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Pastamı size özendirerek yemek isterdim. Tatlıyı çok seviyorsunuz siz ama ben sevmediğim için onu birazdan zorla yiyeceğim. Çok afiyetle yemeyeceğim. Güzel günleriniz olsun sizin de.